Dediği gibi milletin efendisine biz de hizmet etmek amacımız bu. Sizi o yüzden çağırdık bugün buraya. Bildiğiniz gibi üretenlerin hakkının ödenemeyeceğini hep beraber gördük. Tüm dünyada da bu virüs sebebiyle gıdanın bir tekelleşmeye doğru gittiğini, bir gıda milliyetçiliğine doğru gittiğini gördük. Artık diyor ki Avrupa'nın diğer dev tarım üreten ülkeleri, benim gıdam artık bana yetebiliyor. Ben bundan sonra satmam, herkes kendi başının çaresine baksın da diyebiliyor artık. Bir başka boyutuyla bu pandemi süresinde şunu da gördük. Bir kamyon paranız olsa, bir dilim ekmek ya da bir somun ekmek yoksa alamıyorsunuz onu. Paranız o ekmeği almaya yetmiyor, değmiyor, alamıyor. Yok çünkü ekmek yok. Dolayısıyla ekmeği nereden üreteceğiz? Topraktan üreteceğiz. Ekmeği topraktan kim üretecek? Çiftçiler üretecek. Bu dönem üreten çiftçilerin kıymeti, değeri anlaşıldı aslında. Doğrusu üreten köylü pazarının geleceğiyle alakalı düşüncelerimiz var. Bunları sizlerle beraber paylaşacağız. Kent Konseyi'nde yaklaşık 6 aya yakındır. Pandemideki bu 2 aylık süreyi, 3 aylık süreyi kenara bırakırsak en az 4 ay çalıştık. Bir doğal ürün pazarı, yani Ünye'de bir doğal köylü, üreten köylü ürün pazarımız olsun. Bunu daha hijyenik koşullarda, daha güzel ortamlarda, evet bugünkü mekanınız çok güzel gözükebilir ama orayı da başta olmak üzere. Önce biz şu andaki kapalı köylü pazarının hijyeniyle alakalı, oranın güzelleşmesiyle alakalı bir proje yaptık.
Yaşadığınız sorunları biz gözlemlemek için gerçekten uzun süre bir çalışma yaptık. Pazar yerine bizzat gezdik, içinde olduk. Orada dışarıdan hal ürününün gelmiş olmasını sizi rahatsız ettiği kadar bizleri de rahatsız etti, inanın. Orada tabii ki bu büyük bir sıkıntı engellemek için evet Osman Bey'in dediği gibi dernekleşmeye ihtiyacınız var. Böyle olduğunuz zaman kendi sorunlarınızı kendi içinizde daha çok hissedip birlik içerisinde bir mücadele vermiş olacaksınız. Satıp karşılığında aldığınız o değeri sizin hak ettiğiniz kadar biz de sizden onları almanızı için bir mücadele içerisindeyiz. Tabii bunun için bir takım önlemler, öneriler hepsinin geliştirilmesi gerekli. Bu konuda bugün bir takım çözüme ulaşılabileceğini de düşünüyorum bu toplantıyla birlikte. Ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz